Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Hepinize selamlar. Evet, bist100 endeksi günü 0.79 negatif olarak tamamladı. Ve saat 17'den sonra işte Sinan Oğan'ın 28 Mayıs'taki seçimlerle ilgili tarafını belli etmesiyle birlikte de artık muhtemelen haftanın ikinci ve üçüncü günü salı çarşamba günü seçim sonucunu tahminine göre çoğu analizciye göre, siyasetçiye göre sonucun belli olduğu bilindiği için, belirginleştiği için diyelim ya da salı çarşamba günü artık seçim sonucunu bilerek insanlar belki de pozisyon almaya başlayacaklar ve belki de büyük bir girdaptan kurtulup bu volatiliteden kurtulacağız arkadaşlar. Çünkü çok büyük bir oynaklık var Borsa İstanbul'da. Bunun da sonucu yatırımcıya her gün %1, %2 kaybettiriyor. Bazen daha fazla kaybettiriyor. Bugün de 0.79'luk bir kayıp var. 4466 puandayız. Evet, biraz uzun oldu bu, kusura bakmayın başlangıç itibariyle. Şimdi sizlere E-Data Teknoloji Pazarlama Anonim Şirketi'nin sermaye arttırma işlemlerine ilişkin bildirimi sunacağım. Evet arkadaşlar, daha önce bununla ilgili bir haber yapmıştık. Buradaki bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. Sermaye arttırma azaltımı işlemlerine ilişkin bildirim. Yapılan açıklama güncelleme mi? Evet. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. E-Data'nın arkadaşlar 100 milyon kayıtlı sermaye tavanı var. Ve mevcut sermayesi 45 milyon lira ve mevcut 45 milyon liralık sermayesini 135 milyon liraya çıkarmak istiyor şirket. Aynı mali yıl içerisinde bir defaya mahsus olmak üzere kayıtlı sermaye tavanını bir defa aşabilirler. Biliyorsunuz burada aşıyor çünkü. Ve %200 oranında bedelsiz sermaye arttırma kararı almış durumda. Evet, 90 milyon liralık bu payı A grubu işlem görmeyen ve B grubu işlem gören E-Data hisselerine, paydaşlarına dağıtacaklarmış. 35 milyon 400 bin hisse varmış piyasada. Oldukça küçük ve sığ bir tahta olarak gözüküyor şu anda arkadaşlar. Ve 3. ayın 16 2023 tarihinde SPK'ya başvuru yapılmış ve takvim olarak baktığınız zaman da şirket arkadaşlar 5. ayın 30 2023 tarihinde eğer siz de E-Data hisselerine sahipseniz bu bölünmeden yararlanabileceksiniz. 5. ayın 29 2023 tarihinde ise borsada işlem gören tipteki payların hak sahiplerinin belirlendiği tarih olacak sevgili arkadaşlar. 5. ayın 29 2023 tarihi endeks kapanana kadar bu hisseyi elinizde tutunuz ve 5. ayın 30'unda hisse %200 oranında bölünecek. 5. ayın 11 2023 tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu tarafından bu onaylanmış durumda.
Evet sevgili dostlar, işin özü şu: Edata Teknoloji %200 oranında bedel sermaye arttırımı takvimini kamu aydınlatma platformu aracılığıyla bizlere duyurmuş durumda. Şu anda 5. ayın 29'u borsada işlem gören tipteki payların hak sahiplerinin belirlendiği tarih. 5. ayın 30'unda ise bu hak sahiplerinin bölünmesi, yani hissenin %200 oranında bölünmesi anlamına geliyor arkadaşlar. 10 hisseniz varsa 30 hisseniz olacak. Hepinize selamlar ve saygılar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. E-Data Teknoloji Pazarlama Anonim Şirketi'nin sermaye bölünmesinin takvimini sizlere duyurmaya çalıştık. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz.